Bugün iki yüz yirmi sekizini düşünüyoruz değil mi toplantının?
Evet, iki yüz yirmi yedi, iki yüz yirmi sekiz Mart'ta.
O iki yüz yirmi sekiz.
Evet, inşallah, inşallah.
E, dolayısıyla on ikiye böldüğümüz zaman yirmi iki yılın ötesinde bir şey. Arada boşluklar da oldu. Demek ki bunun marşa basması yirmi beş yıl falan gibi düşünüyorum.
Vallahi on, on altı, e, E, aşağı yukarı tutuyor. Tabii, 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 tabii.
Tutuyor değil mi? Yani boşluklarla beraber iki yüz yirmi sekiz veya matematiksel hatalarla da olabilir.
Sekiz tabii. Tabii, tabii, tabii. Evet, evet, öyle, öyle. Tabii, tabii.
E, dolayısıyla şimdi öyle bir, bir çoban ateşi yaktınız. O ateş büyüdü, büyüdü. Şimdi eski, eski dostlarda herkes böyle ayın ikinci veya birinci çarşambası gelse de gitsek modunda herkes atlıyor ve çok mutlu bir şekilde atlıyor tabii ki.
Evet. Evet, evet. Evet.
Ee, bu düşünce nereden böyle birden böyle patladı geldi?
Tabii. Efendim yani işin aslı e, bir ihtiyaç ortaya doğmuş vaziyette. Bunu e, ilk başlarda, şu doksanlı yılların başlarında e, rahmetli Kutay e, beni bir gün e, şeyde pek uzak olmayan yerlerde çalışıyorduk. Şeyde buluşalım dedi. E, nedir orası? E, Levent'te. E, işte orada ufak bir e, mall artık demeyelim, e, M, nedir, A V M demeyelim de ona benzer ufak bir model bir yer vardı orada. İsmini hatırlayamıyorum şimdi. E, orada bir kafeteryada e, oturduk. İşte şuradan buradan konuştuk, ettik, tuttuk. O da e, biraz Oyak Renault'a olan kırgınlığından bahsetti. Ben ama o devreleri hiç bilmiyorum, yaşamadığım için.
Hmm, hmm.
E, evet, o daha çok daha sonra ayrılmış oradan falan.
Sizden sonra oluyor.
İşte isimleri döktü ortaya, şu şöyle yaptı, bu böyle yaptı falan filan. E, ben içini dökmek ihtiyacını duymuş herhalde.
Anladım, anladım.
Yani ben de tabii oradan ayrı olduğumu bildiği için e, yani rahatça konuşabildi benimle orada.
Evet.
Öyle uzunca işte bir yemek yemiştik beraber, şudur budur. Ah dedi ya, bu çok hoşuma gitti dedi falan. Bunu yine yapalım falan. Tabii dedi, yani mesafe yakın nasıl olsa. Ayda bir, e, yani o illaki on beşte bir buluşalım falan dedi ama öyle denk geldi artık. O bir, bir tarafa gidiyordu, ben bir tarafa gidiyordum falan. Ayda bir buluşmaya başladık. Ondan sonra e, bakmış bir şey çok hoşuna gitmiş. E, zaten emekli de olmuş olan Can Göknil vardı yakında.
Evet Can Bey, evet.
E, e, onu da çağırmış bir gün. E, hadi üçümüz oturduk. Şuradan buradan öyle konuşuyoruz. Eski şeyleri, e, Oyak Renault günlerini anlatıyoruz. Hepimizin ortak e, konuşacağı konu orası.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Ha, oradan konuşuyoruz falan filan derken e, ya dedim bizim şey var, Orhan Öge. Orhan Öge de yakında bir yerde. E, bir günde onu çağırdık öyle.
Etti dört.
Ha, dördümüz öyle. Ya gidiyoruz e, bir noktaya kadar. E, sonradan dedik ya şey Zeki Yal da bir civarlarda bir yerde olacaktı. Onu da şey edelim falan öyle. Hatta hiç unutmuyorum, bir seferinde şeye gittik. E, e, Robert Kolej'in Bizim Tepe tesisine.
Hmm, evet.
E, orada buluştuk. E, orası bayağı uzak geldi gerçi hepimize. E, ulaşım Arnavutköy'ün üst, üst tarafında. Falan işte öyle dört beş kişi. E, o sırada şeyin e, Atilla Atlı hem benim asker arkadaşı hem de Can Göknil'in hanımının e, yani mahalle arkadaşlarıymış.
Hı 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 hı.
Oradan e, Can Göknil'le tanışıyor falan. Onu da dedik ya gel, o dedi falan, o da koşarak <laughs> geldi falan. Oradan e, öyle belli bir yerde olmaksızın oradan buradan öyle dolaşıyorduk. E, sonucunda dedik ki ya madem böyle güzel, herkes de hoşlanıyor bundan, daha doğru dürüst bir yer bulalım. Yani sabit bir yer bulalım şeklinde. Bu Saki Restoran.
Saki keşfedildi bu ara.
Ee, ha, Sabit bir yer bulalım şeklinde. Bu Saki Restoran.
Saki keşfedildi bu ara.
Ee, ha, ondan bahsedildi işte. Orası iyi şu an falan filan. Sanıyorum bizim Atilla Atlı ve Can Gökdil, e, başka birileri götürmüş onları oraya bir şekilde.
Anladım.
Yani, yani bayağı iyiymiş ya, tamam. Hem de bizim yemek yediğimiz zaman öğle vakti ve haftanın bir günü. E, orası çok boş oluyor şeyden. E, hepimizin işine geldi. E, dolayısıyla işte katılabilenler o söylediğim isimlerin dışında e, işte Bursa'dan bu sefer şey Harun duydu. Şeyin de Ankara'dan Murat, evet işte emekli, onlar daha emekli değildi.
Fethi, Fethi gelmiş galiba. Ha, ha, anlıyorum.
Hala çalışıyorlardı. Ee, şey Murat Ankara'dan e, başka bir iş için gelmişti İstanbul'a.
Hı hı, hı.
Birdenbire o geldi. O, o biliyorsun çok hareketli, candan bir <laughs> arkadaşımız.
Evet.
O e, katıldı, e, renk kattı. E, ondan sonra yavaş yavaş gittik işte şey Harun e, bir şekilde duymuş. Yani tam nasıl şey etti onu hatırlamıyorum. E, Ali Büyükvadi e, o emekli olmuştu.
Hı,
Onlar Bursa'dan e, gelip gidiyorlardı. E, yani tabii hava şartları biraz etkiliyordu.
tabii ki, tabii ki.
Ama böyle böyle yedi sekiz kişi olduk. Böyle oradan devam ettirdik. Büyüdü, büyüdü.